Herkese merhaba arkadaşlar. Astrea'nın Kırık Kalbi hikayesinde Malek'le olan özel sahneyi ayrı bir video olarak paylaşmayı planladım ve şimdi onu çekeceğiz. Görünüşe göre profesörün o gün başka randevusu yoktu. Resepsiyon alanı bile boştu. Kapının arkasındaki resepsiyon görevlisinin yokluğu hem tedirgin edici hem de heyecan vericiydi. Malek'in misafirini önemli gösteriyordu. İzin gününde benimle mi görüşüyor? İçecek bir şey ister misin? Hayır, teşekkür ederim. Audrey, Malek'in ilk tembel soruyu sormasını beklemedi. Minnettarlığını ifade ederek başlamaya karar verdi. Benimle görüşmeyi kabul ettiğin için teşekkür ederim. Kapılarım sana her zaman açık Audrey. Malek masasının yanında durdu. Onu izledi ve oturmaya da cesaret edemedi. Ziyaretimin amacını açıklamam gerektiğini düşünüyorum. Benimle bir hipnoz seansı yapabileceğini umuyordum. Ben de kaçırdığın derslere yetişmeye karar verdiğini sanıyordum. Audrey kekeledi. Ne demek istediğini hemen anlayamadı. Bakışları utanmazca onun kıvrımları üzerinde gezinerek ona ipucu verdi. İlginç bir seçim. İnsanı düşündürüyor. Ne hakkında? Sana öğretebileceğim dersler hakkında. Onun bu hazırlıksız sözleri neredeyse kafasındaki tüm düşünceleri birbirine karıştırıyordu. Ama Audrey bu garip kışkırtmaya boyun eğmeyecek gücü kendinde buldu. Devam etti. Mesele şu ki sanırım aklımı kaybediyorum. Açıklayamadığım şeyler görüyorum. Onları şu anda seni gördüğüm kadar net görüyorum. Etrafımdaki her şey büyük bir gizeme dönüşmüş durumda. Bu bulmacayı bir araya getiremiyorum ve en önemlisi, en önemli parçaları kaçırıyorum. Yanan köyde başıma gelenler hakkında bildiğim tek şey, Mikail'in bana anlattıkları. Rafael, hafızamın geri geleceğine dair bana güvence verdi. Ama şu ana kadar gelmedi. Malek'in bir gülümsemeyi, Malek bir gülümsemeyi bastıramadı. Sordu. Öyle mi? Elinin altında bir yerlerde mi tutuyor? Eğer bu bir şakaysa Audrey bunu komik bulmamıştı. Hatırlamak zorundayım ve bekleyecek vaktim yok. Yaşadığın kabusa geri dönmek için bu kadar istekli misin? Her şey kabuslarımdan kurtulmakla ilgili. Rüyalarımda bana neler olduğunu açıklamak çok zor. Malek masasından kalktı ve Audrey'e yaklaştı. Audrey gergin bir şekilde geri adım attı ve baldırları soğuk bölmeye çarptı. Kendi bilinçaltından mı korkuyorsun? Malek bunu gururunu inciten bir alaycılıkla söyledi. Bilinçaltımdan korkmuyorum. Uykumda kendimi yaraladım. Bu sabah vücudumun her yerinde çürükler buldum. Neredeyse boğuluyordum. Hayatının kontrolünü kaybediyorsun. Biraz önce kendin söyledin. Böyle durumlarda kendine zarar vermenin yaygın olduğunu söylememe gerek var mı?
Audrey kendini aptal bir öğrenci gibi hissetti. Dudağını ısırdı. Bu şekilde kontrolü yeniden kazanmaya çalışmıyorum. Bunu uyurken yapıyorum. Bu farklı bir şey. İzlerin gerçekten orada olduğuna emin misin? Bu soru bardağı taşıran son damla oldu. Audrey cevap olarak neredeyse tıslayacaktı. Ben henüz delirmedim. Ben bunu mu söyledim? Malek yaklaştı. Uzandı ve saçlarını omzunun üzerinden geriye doğru savurdu. Çürükler burada mıydı? Audrey ona kendi özgür iradesiyle geldiğinin farkındaydı. Bir arkadaşa değil, bir uzmana. Ve onun davranışları bir doktorun davranışları gibi algılanmalıydı. Doğru soruları soruyor, uygunsuz bir şey yapmıyor. Sadece yalan söylemediğimden emin olmak istiyor, kendi gözleriyle görmek istiyor. Ama çok yakınlaşmıştı ve bu uyarıcıydı. Evet, boynumdaydılar. Malek gözlerini kumaşın üzerine dikti ve öne doğru eğildi. Bana gösterebilir misin? Onu sadece bir doktor olarak görmesi imkansızdı. Kendini biraz göstermesi önerisi karşısında yüzü kızardı. Malek onun utancının tadını çıkardı. Açıklık getirerek onun daha da kızarmasını sağladı. Sadece boyun Audrey. Başka bir şey yok. Tamam. Düğmeleri açmasına izin ver. Audrey hafif titremesini yatıştırmaya çalıştı ve belli belirsiz fısıldadı. İşte burada. Bakışlarında titreşen teslimiyet. En başta hiç bağlı görünmeyen ellerini çözdü. Malek ilk düğmeyi ustalıkla açtı. Sonra hemen ikinciye geçti. Sonra üçüncüye. Eğer kadın bir şey söylemezse hepsini çözecekmiş gibi görünüyordu. Ve hiçbir şey söylemedi. Ama dördüncü düğmede heyecan verici düşünceleri onun soğuk eli tarafından yarıda kesildi. Malek'in eli o kadar doğal ve beklenmedik bir şekilde köprücük kemiğinin üzerinde durdu ki nefesi kesildi. Parmakları kumaşın altından kaydı. Kabaca tenine sürtündü ve yakayı aşağı çekti. Audrey bir sıcaklık dalgası hissetti. Sadece dokunuşundan değil, ona bakışından da. Malek ilgisini gizlemeden utanmazca ona baktı. Ve eli onun çıplak omzunda iffetli bir şekilde durmasına rağmen tüm vücudu yandı. Teninde hiçbir şey yok. Nedenini bilmeden Audrey fısıltıyla cevap verdi. Bu olamaz. Parmakları boynuna doğru kaydı. Mor'un rüyasındaki elinin pozisyonunu taklit ederek boynuna hafifçe sardı. Bir an için Malek'in bir yılana benzediğini düşündü. Yumuşak hareketleri, yırtıcı bakışları ve gizli bir ayartmayla dolu sözleriyle. Audrey, deride iz bırakmak o kadar kolay değil. Boynunu böyle bir güçle sıkıp da uyanmayacağını sanmıyorum. Ne tür bir güçle?
Hiç beklemiyordum. O da yumuşak, kısa bir kahkaha ya da keskin bir nefes verme sesiyle doldu. Sana göstermemi ister misin? Audrey, Malek'in ne teklif ettiğini tam olarak anlayamadan cevap verdi. Affedersin. Bu da ne? Audrey düşüncelerini toplamak için arkasını dönmeye çalıştı ama Malek buna izin vermedi. Boynunu rahat bıraktı ama parmaklarıyla çenesini kaldırdı. Gözlerinin içine bakmasını sağladı. Belki de sana eziyet eden kabuslar değil, gizli arzularındır. Audrey onu kızdırmaya mı çalıştığını yoksa söylediği her şeyi sorgulayarak onunla alay, alay mı ettiğini anlayamadı. Kızgınlık utancını bastırmayı başardı. Çok da tehditkar olmayan bir varsayımla karşılık verdi. Belki de eziyet ettikleri kişi sensindir. Bu sefer Malek gerçekten güldü. Yumuşak, kadifemsi bir kahkahaydı. Belki de Audrey. Belki de. Sonunda geri adım atarak gömleğinin yakasını eski haline getirdi. Gömleğinin düğmelerini iliklemeye başladı. Bunu sanki zevki, zevki uzatıyormuş gibi kasıtlı bir yavaşlıkla yaptı. Bir dahaki sefere Audrey, üzerindeki izlere... Bir dahaki sefere Audrey, üzerinde izlerle uyandığında bir fotoğraf çek. Aksi takdirde beni gerçekten baştan çıkarmaya çalıştığını düşünebilirim. Yok artık. Buraya bu yüzden gelmedim. Konuşmak için mücadele etti ve bu onun dokunuşuyla ilgili bile değildi. İçinde birbiriyle çelişen çok fazla duygu vardı. Dehşet içinde Audrey iradesine karşı garip, neredeyse algılanamaz bir arzunun yükseldiğini hissetti. Ona boyun eğme arzusu. Elbette. Malek seninle flört etmeyi seviyor. Malek omzundaki görünmez tozu silkeledi ve kanepeye doğru hafifçe başını salladı. Hadi seni kanepeye yatırıp hafızanı geri getirmeye çalışacağız. Ve sahne burada bitti arkadaşlar.